Hepinize yeni bir videomdan merhaba sevgili takipçilerim. YouTube kanalıma hoş geldiniz hepiniz arkadaşlar. Hepiniz nasılsınız, iyi misiniz? Şöyle videoma başlamadan önce bir halinizi, hatırınızı sorayım arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Şöyle kiminiz iyiyim, kiminiz işte hastayım der gibi geldi sanki kulağıma ama inşallah hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Her şeyin başı sağlık. Sağlığınız varsa sizden zengin kimse yok. Her şeyin başı, her zaman da söylüyorum, yine söylüyorum. Her şeyin başı sağlık arkadaşlar. Şöyle biz sabah kahvaltısına şey yapacağız. Bugün babam diyaliz merkezine gitti. <clears throat> Geçen haftadan yufkamız vardı 3 tane. Üçünü yapmıştık, 3'ü kalmıştı. Şöyle tavada hemen şöyle bir pratik su böreği gibi yapacağım arkadaşlar şimdi ben. Hem sizlerle çekeyim hem sizlerle paylaşayım dedim. Hem de kahvaltımızı hazırlayalım sizinle beraber. Bir şey olmamış ya. Bir şey olmamış. Çünkü geçen haftadan da. Şimdi şöyle birazcık benim peynirim var. Lor peynirim var birazcık. Buna biraz soğan bulup gelmem lazım. İçine taze soğan koyacaktım. Bunun içine soğan toplayıp gelelim sizinle. Ondan sonra soğan doğrayacağım. Soğansız olmaz. Taze soğanımız var. Nasıl olsa soğansız tadı çıkmaz. Şimdi şöyle annemin taze soğanlarından alalım birazcık şöyle. Şöyle böreğin içinde çok severim ben taze soğan. Kuru soğan da lezzet verir ama taze soğan varsa muhakkak taze soğandan koyarım. Bu kadar yeterli bana. Vallahi soğanlarla sizinle beraber diktiğimiz soğanlar da pek güzel olmuş. Arkadaşlar şöyle taze soğanlar da toplayıp geldikten sonra yıkadım bir güzel. Şöyle göstereyim size. Bu arada şu annemin çiçeğini de göstereyim sizlere. Şöyle karanfilini. Bunu ablam getirmiş anneme. <laughs> Geçen getirdiğinde beyaz vardı. Şeyde herhalde Camaken'de şeyde karanfil şeyinde çalışan arkadaşlar var Camili köyünde. Ablam hediye etmişler. Ablam da anneme getirmiş. Beyazdı geçen. Ben diyor anneme çiçek getirdim diyor. Evin içine hani şöyle kavanozu ısla diyor evin içine diyor. Annem de götürmüş dışarıya ıslamış dedi. Bu sefer de getirmiş gelmiş mutfağa ıslatmış annem. <laughs> Ablamın gönlü olsun diye. Hem de dışarıda da seviyor annem de şimdi akşam üzeriye dışarıya oturdukları zaman orada şöyle çiçek bahçesi gibi oldu mu annemin daha çok hoşuna gidiyor. Bu sefer de mutfağa getirmiş baş köşeye şöyle karanfilleri. Kızcağızım getirdi demiş.
Şimdi şöyle soğanlarımızı bir güzel doğrayalım. Peynirimizin içine koyalım. Hem peynirimiz azmış şöyle. Geçen haftadan birazını pişirmiştik. O yüzden hem şöyle hem soğan da lezzet versin. Şöyle iki tane yufka yeterli sanırım diye düşünüyorum tavama ama bakalım duruma göre. Şimdi şuraya da sosumu ayarladım ben. Sosumun içinde de yoğurt, bir tane yumurta ve zeytinyağı var. Ben buna çok az da su koyacağım. Birazcık da sulandıracağım. Şöyle su böreği tarzında olsun diye. Yoğurdumuz kese yoğurduymuş. Birazcık sertti. O yüzden şöyle birazcık açmış olayım sosumuzu. Şöyle aparatif hemen 5 dakikada hazır bir börek olsun. Şunu da karıştıralım. Malzememizi. Şöyle lorumun tuzu var mıydı diye bakıyorum da. Tuzu varmış. Yeterli. Tuz koymayacağım ona. Şöyle iki tanesi yeter diye düşünüyorum bana. Çok da kaba olmasın. Bunu şöyle gözleme gibi yaparız. Tavam küçük çünkü. Şunu da alalım bir kenara. Şimdi şöyle tavamı alacağım. Tavamın altına birazcık yağ dökeceğim. Şöyle zeytinyağını dökeyim annem gelin. Soğan taze soğan ama gözlerimi yaktı. Neden öyle oldu? Genelde taze soğan acı olmaz ama gözlerim yandı. Şu şekilde bir tane yufkamın altına serdim şu şekilde. Şimdi sosumdan sürelim. Sosumuzdan. Duruma göre bakacağım. Üçüncü yufkayı da kullanabilirim. Şöyle bolca sosumdan alt tarafına süreceğim.
Evet, diğer yufkamı da üstüne kullanacağım. Kısık ateşte pişireceğim. Çok kalın olmasını istemiyorum. 2 tane yeter diye düşündüm ama onu da koyacağım. Şimdi iç malzememizi dökelim. Şöyle kenarlarına getirteyim. Birazcık da şu yağlı yerinden dökeceğim. Şöyle gezdireyim. Ve diğer üçüncü yufkamı da kullanacağım burada. Biraz altını kısık ateşte yaparım. Çok kaba olsun istemiyordum ama kısık ateşte iyice pişer onu. Biraz hızlı yapıyorum. Arkadaşlar işlerimiz var. Köyün işi bitmez. Birazcık annem de yardım edeyim diye. Hem şöyle kahvaltıyı hazırlayayım hemen. Onlar da bahçedeler. Bahçeyi suluyor annem de. Onlar işlerini hallederken ben de şöyle kahvaltılarını hazırlayayım. Evet. Şimdi şöyle dışarıdakileri, yufkalarımızı da şöyle kapatalım. Evet. Böreğimiz pişmeye hazır. Şöyle göstereyim. Böreğim pişmeye hazır. Şimdi ocağın altını yakacağım. Annem de tüpten kapatıyorlar. Gaz kaçırır falan diye korkuyorlar ama bunu açamadım. Şuradan.
Şöyle iyice kısayım. Ağzını da kapatayım. Şöyle ağzını da kapattım böreğimin. Artık böreğim pişmeye hazır arkadaşlar. İnşallah pişerken de gösteririm sizlere. Şimdi bunun altını kıstım. Çayımı da koyacağım kenara. O sırada ben bir bahçeye varıp geleceğim. İnşallah kahvaltıda görüşürüz böreğim piştikten sonra. Hoppa. Evet. Şu kenarın içine katayım. Evet, gayet güzel kabardı. En kısık ateşte pişiriyorum bu şekilde. Tekrardan ağzını kapatacağım. Arka tarafını kızarmaya bırakacağım. Gayet de güzel oldu. Şöyle böreğim pişti artık arkadaşlar. Benim böreğimi alacağım. Şöyle bir arkasını da göstereyim sizlere. Böreğim bu şekilde. Şimdi şöyle. Hoppa. Şöyle tepsime koydum. Bir güzel bir de dilimleyeyim ben bunları. Şunu kaldırayım. Çayımı da koydum. Çayım da pişiyor bir tarafta. Çayımı demledim. Bir 5 dakikaya çayım da demlenir. Şöyle iç dokusunu da göstereceğim sizlere. Tam su böreği gibi oluyor bu şekilde. Geçen hafta da yapmıştık. Çayın yanına dedim sabah da yapalım şimdi. Hem ziyan olmasın yufkalar. Şöyle göstereyim. Tam su böreği gibi olmuş. Ben çok seviyorum bu tava böreğini. Hem de pratik oluyor hem de. <laughs> Bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. <laughs> Sizler de bu şekilde yapıp deneyebilirsiniz. Dediğim gibi hem pratik oluyor. Şöyle gerçi yarım saattir falan pişiyor. Kısık ateşte olduğu için içini çeke çeke yarım saat falan pişirdim ben bunu. Ama hazırlaması çok kolay. Öyle kısık ateşe bırakın. Kapağını kapatın. Ara ara kıpırdatın. Pratik oluyor arkadaşlar. Çayımın altı da kaynamış. Böyle canlar. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Sizlerle beraber şöyle bir içerik üretmeye çalışıyorum. Dediğim gibi hafta sonları geldikçe içerik üretmeye çalışıyorum sizlerle. Güzel şeyler paylaşmak istiyorum. Sizlerden çok güzel yorumlar geliyor. Hepinizden Allah binlerce kez razı olsun. Hepinizden tek tek teşekkür ediyorum arkadaşlar. İnşallah bir dahaki videolarımda görüşürüz. Allah'ım sağlık sıhhat verirse. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.